Herkese merhaba. Biliyorsunuz size bu videoları hazırlarken mutlaka tripod kullanmak durumundayım. Ve bu tripodların kamera tutucu parçaları çok küçük ve hemen gözden kaybolabiliyor veya bozulabiliyor. Bu yeni kumu görüyorsunuz size önerdiğim. Şimdi o yeni kum, biliyorsunuz bu kumun bir kilosu sadece bende iki yüz elli lira. yirmi beş kilosu ise sadece üç bin lira. Piyasada iki kilosu altmış beş euro. Kalıptan çıkabilecek her şeyi dökebilirsiniz. Bu gördüğünüz kum, kullanılmış kum. Evet, ilk adım, hiçbir şey koymuyoruz dereceye. Olduğu gibi dolduruyoruz içine. Hiçbir şey yok. Sadece dolduruyoruz. Bu aparatları da kendim yaptım biliyorsunuz. O çekişleme aletini falan. Onun da videosu var. İzlemenizi tavsiye ederim. YouTube'da uzun videolar var. Ama artık TikTok'ta da uzun videolar yüklüyorum gördüğünüz gibi. Bazen detay seyretmek isteyenler, mesela bazı arkadaşlar beni arıyorlar sağ olsunlar. Eşimi aldım diyor. Sabaha kadar işte gece yatana kadar senin videolarını izledik diyor. Sağ olsunlar. İlginize, alakanıza çok çok teşekkürler. Grafit tozu kullandım. İsterseniz benden temin edebilirsiniz onu. Grafit tozu talk pudradan çok çok daha avantajlı. Kalıp ayırıcı olarak iyi, mükemmel. Şimdi yeni kumu ilk katmana yapıyorum. Katmana işte yüz gram, yüz elli gram gibi yetiyor. Ondan sonra arkasından eski kumu daya gitsin. Elemeye de gerek yok, hiç, hiçbir şeye gerek yok. Sadece ilk dokuyu elemek çok önemli. Ondan sonra işte gördüğünüz gibi o çıktı. Şimdi oradan e, ilk doğurduğumuz kumu tamamen boşaltacağımız için e, tripod parçası orada kaldı. Şimdi transfer ettik oraya. Olması gerektiği yer burası. Şimdi onu boşaltıyoruz. Evet. Şimdi grafit tozunu tekrar alacağız. Onu biliyorsunuz torbanın içinde hapsederek e, püskürtüyorlar. Ben fırçayla yapmayı daha uygun görüyorum. Bütün detaylara istediğim gibi zaten sonunda fırçayla yapmak zorundasınız. Ben hepsini birden fırçayla yapıyorum. Oluyor, bitiyor. Yine ilk katmana gördüğünüz gibi yeni kum koyuyorum. Arkasından eski kumu Bütün gözenekler net olarak çıkıyor ondan sonra. Yani burada grafit tozu ve kum harika. Bir de şu çok güzel, kendi yaptığınız ürünü kullanmanızdan daha zevkli bir şey yok. Bol bol kendinize aletler yapın. Evet. Detaylar gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi yollukları vereceğiz. Ben boş boru kullanıyorum. Yani birçok kum dökümcü önce yolluk parçasını koyuyor. Ben boru kullandığım için boru onu oyuyor. Onun için e, iyi sıkışacağına inandığım için bu yöntem bu şekilde yapıyorum. E, diğer şekilde yapan arkadaşlara da saygı duyuyorum. Benim için bu daha kolay. Çünkü borunun kenarlarına e, vurmakta hep dikkatli vurmak zorundasın. Ama öteki türlü üstünkörü vur her yere. Bu aparatı da kendim yaptım. Oyma aparatını. Burayı daha derin açtım. Dökümü oraya yapacağım. Yolluğa girerken yorularak girecek. Yani ağırdan girecek. Metali süzecek. Onu istiyorum. Bunu yabancı akademik çalışan kum dökümcü çok uzman arkadaşlar var. Hakikaten onlardan öğrendim. Gerçekten çok başarılı sonuçlar veriyor bu teknik. Buna da dipçik diyorlar. Yani üründen daha derine dibe dalıyor, oradan çıkıyor, yolluğa giriyor. Yani bu e, orada pislik varsa pislik orada kalıyor. Ürüne gidecek bütün alüminyum, maden e, temizi kalıyor. Yer çekimini menfaatimize göre kullanmış oluyoruz. Aslında bütün doğa bize hizmet ediyor, o da ayrı bir şey. Düşünürseniz tabii.
Yani kalıp boyası boyamış gibi pürüzsüzleştiriyor o yolluktaki yerleri. Evet, buraya da grafit tozunu koyduktan sonra döküme hazırlanıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hazır artık döküme. Ocağımızı yakacağız ama önce bildiğiniz gibi arabayı çekmem lazım. Arabanın yanında ocak yanmaz. Bu da benim Şahin'im, görüyorsunuz. iki kiloluk pota bu. Salamander pota, iyi bir pota. Yani iki kilo bakır için. Biz alüminyum dökeceğimiz için normalde yedi yüz gramlık pota bizim için bu. Alüminyum döküyoruz çünkü. Yani bakırın üçte biri kadar. Bunu janttan, e, döktüğüm külçeler, külçe dökmüştüm janttan. Janttan külçe dökmüştüm. O külçelerden de Gollum dökmüştüm. Gollum'un yolluklarından şimdi tripod aparatını dökeceğiz. Ocağa yaktık. Tepe kamerası da yaptım sizin için. Ona tripod yaptım. Tripod tamamen kendi ürünüm. Balkona montaladım. Onu da gösteririm bir ara size. Bu tepeden görünüş çok güzel oluyor. Madeni erirken naklen görebiliyorsunuz. Şimdi birazdan, evet, bunu hızlandırdım ki naklen görmenizi istedim. Yani yaklaşık yarım kilo kadar alüminyum var orada. Cürfünü alıyoruz. Cürfü zaten çok çıkmıyor, biliyorsunuz onu. Temiz maden çünkü. Hem külçeye döküldü, sonra da Gollum döküldü. Dinlenmiş oluyor maden. Araba jantından nerelere geldik arkadaşlar. Bu bir zamanlar Mercedes'in ya da Tofaş'ın arabasının jantıydı. Şimdi tripod aparatı oldu.
Evet, bu dereceler de arasında bazı boşluklar sebebiyle oradan alüminyum aktı. Ama olsun, gazını atmış oldu. Bu da bir avantaj. Şu gördüğünüz parlaklığı başka türlü alüminyumlarda bulamazsınız. Ancak jantta bulabilirsiniz. Gümüş gibi parlıyor. Bunun e, analizi çok güzel. Onun için bana e, kulakları çınlasın İTÜ'de metalürji profesörü bir hocam vardı. İsmini söylemem doğru olmaz, izin almadan söylemeyeyim. O dedi, jant kullan, göreceksin gümüş gibi parlayacak dedi. Onu hatırlıyorum her döktüğümde. Evet, bunun soğuması çok zor değil. İşte detaylar ve takdir sizin. Sizler de böyle katma değeri yüksek ürünler dökmek istiyorsanız bu özel kumdan dört torba alınız. Uzun süre kullanınız. Size ekonomik kullanımı da anlattım. Artık hareket sizde.